Bana hakaret edip tuzu kuru diye yaftalarken şunu bilmenizi isterim. Babamın üzerine bir dönüm bile arazi yoktu. Herhangi bir gelirimiz yoktu. Çiftçilik yaptık. Hayvancılık yapmaya bir hayvanla başladık. Yavaş yavaş büyüttük, emek verdik, bir yerlere gelmeye çalıştık. Gelebildik mi? Muallak. Ondan sonra üniversite hayatı, ondan sonra diğer evlilik hayatı, ondan sonra kendi hayatımı kurmam. Bunların hiçbirinde ne bir dönüm bir arazi satabildim, ne de herhangi bir ev satabildim ya da bir dükkan. Herhangi bir yerden de ek gelirim olmadı. Ama hayata her zaman için şu açıdan bakmak istiyorum. Size de bunu tavsiye ettiğim için bana hakaret ediyorsunuz bazıları. Arkadaşlar, iki tane seçeneğimiz var. Ya fakirliği kabul edip sonsuza dek o yolda yürüyeceğiz ya da zengin olabilme ihtimalimizi, ferah bir hayat yaşama ihtimalimizi göz önünde bulundurup ona göre çaba sarf edip belirli bir noktaya gelmeye çalışacağız. Bunlardan başka seçenek yok. Herkese hayırlı günler.